Kayıt başlamış mı? Şimdi bakalım. Evet, başladı. Arkadaşlar, şimdi ev neredeyse bitti. Katları söyleyelim. Burası benim katım. Yani burayı ben depo olarak kullanıyorum. Burası da benim katım. Ben burayı şey olarak kullanıyorum. Yani benim odam olarak. Bir de buraya iki tane sandık ekledim. Neyse. Burası da abimin katı. Abimin katı, böyle köpeği var abimin. Şimdi burası da neresi? Burası da abimin deposu. Yani abim ona bodrum diyor. Bodrum diyor ona. Burası da bodrum abimin. 1, 2, 3, 4, 5 tane sandığı var. Burada da böyle bir şey var. Tarla var. Hepsi büyümüş de ben niye ekeyim? Tarla abim yaptı. Yani aslında her şey abimin fikriydi. Tarlayı abim yaptı. Ben de çiftliği yaptım. Çiftliği. Ben göstereyim. Bunu dökelim biz. Evet. İşte bunları kesin ilk başta bunları eklenecek. Neydi lan? Bir şey görmedim. Şimdi buradaki düzeltelim. Başka yok.
Artık böyle hepsini şöyle. Tamam. Abim de birazdan geleceğini söyledi. Yani gelecek mi onu da bilmiyorum. Tamamdır. Bunları al. O da benim buraya tavuk koydum bir tane. Ben buradaki küçük tavuğunu seviyorum. Tamam ve tavuğu buraya istedim. Aa, ben size çiftliği göstermeyi unuttum değil mi? Kız orada çıktı. Çıkarıyor kapını denim. Hop birik. Yemekler. Gelecek mi? Yani arkadaşlar böyle. Ha, bir şey daha göstereyim. Bu da neredeyse ben buldum. Bir de çiftliği de ben yaptım. Bu çiftliği de ben yaptım abi. Bunları şey yaptı. Altındaki toprakları da düzeltti. Çiftliği ben yaptım. Yani hayvanı da ben koymuştum. Bu kaç gündür burada. İnemiyor. Artık onun zamanı geldi.
Abi nasıl değmez? Sana. Arkadaşlar bu tamam. Neyse arkadaşlar, bakın ev böyle gözüküyor. Bence güzel. İlk katını ben yaptım. Şu katını da ben yaptım. Yeterli boş. Tamam. Video bittikten sonra temizlerim. O yukarıdaki balona benzer. Göstereceğim. Tamam. Çıktık. Böyle. Balon. Ben bazen gidiyor. Hocanın yeni. Hadi ben çok. Abi nasıl? Abi ya. Nasıl atlayamadım ben oradan? Kızım aklımıza şans. Çıkarıyor aga beni dinlenim. Kızım atmazı candır. Orada doğru tutturmuşum. Ama işte. İyi değilmiş. Arkadaşlar normal yaptığımızda, yani daha doğrusu kolay yaptığımızda evin içine şu buraya da şeyler koymuştum. Evin içine creeper girmiş. Ben de onun yanına geldiğimde patladı. Yani evi yeniden düzelttik. Bir de yani biz yanlışlıkla buraya neyse arkadaşlar, halıları Galatasaray şeklinde yaptım. Böyle her şeyi yaptım. Yani böyle işte. Yani evimiz böyle. İkimiz de ortak evde. Şimdi 3 katlı bir ev. Yani zemin katı sayarsak ve bodrum odası 4 oluyor ama. Kızma nasıl? Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Oyunda böyle bitirelim bari.
Arkadaşlar bu arada bu burada büyüdü. Abi gel bir bak. Gel bir baksana. Bu tavuk burada büyüdü. Bir bak. Bu tavuk bu ağaçta büyüdü. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, oyunu böyle bitireceğim. Ve bye bye. Ve arkadaşlar bye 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 bye. Bye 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 bye. Denge ses yapıyorum.
Güneşi vermişler gülüşüne, dönüyor dünya hep onun eksenine. Görseniz yedisinden yetmişine aşık sanki onun gözlerine. Ceylan gibi bedeni yok hiç düş dememek için bir sebebim. İster kaderim olsun ister kefenim, yemin ederim. Dökülüyor saçları omzuna, sökülüyor kalbim bakışlarına. Yapış kanıma, sarıl canıma, yak canımı, hiç darılma. Yeşil mi değil mi? Gözlerin alev.
Arkadaşlar bir şeyler buldum ben. Abi, niye sarı kaldı lan? Bunu da edeceğim. Hepsinden bir tane var. Ah. Bu ne lan? Ama arkadaşlar bu kupaların hepsi size gelsin artık.
Nasıl arkadaşlar, bye. Ha, yani evi gösterdim bu videoda. Burada gördüğünüz gibi bugün İzmir'de 36 derece. Bay bay.